Daha sonra da esas Asya'da hercümerçler var yani. Hatta Necmeddin Kübra Hazretleri bildiğiniz gibi Mevlana'nın babası Sultanül Ulema'nın da şeyhidir. Kübrevi tarikatının serkarı bir insandır. Bu Cengiz'in oraları işgal etmesinde savaşarak şehit olmuştur. Cengiz onu bağışlamak istemiştir ama hayır demiş. Ben Efendimiz'den işaret aldım, bu mevzuda böyle duracağım demiş. Böyle bir zat. O Cengiz belası söz konusu olduğu zaman ona sorarlar. Neden Cenab-ı Hak bu belayı başımıza musallat etti? Biz Asya'da birbirimize düşmüş, birbirimize yaka paça oluyorduk. Ez-zalimu seyfullah yentakimu bihillah thumme yuntakamu minh. Zalim Allah'ın keskin bir kılıcıdır. Allah onunla intikam alır, sonra döner ondan da intikam alır. Biz birbirimizi yiyorduk, birbirimizle günaha giriyorduk. İnsan birbirini yiyince birbiriyle günaha girer. O onu yediğinden dolayı haram işlemiş olur, o da onu yediğinden dolayı haram işlemiş olur. Birbirimizi yiyerek büyük günahlara girmemek için, bizi günaha sokmamak üzere Allah zalimleri musallat ediyor. Tepemize balyozlarla iniyor, aklınızı başınıza toplayın diyor. Aslında o mevzuda kullanılan balyoz veya tokmak Cengiz'dir. Fakat unutmamak lazım, o Cenab-ı Hakk'ın yedi kudretinde kullanılan bir tokmak, bir balyozdur.